Vergi. dört yüz elli liralık bir yağ tenekesi alıyorsunuz, otuz altı lirası vergi. Farkında değilsiniz o vergiyi öderken ama K D V. Yani o vergi K D V. Ayçiçek yağına yine zam geldi.
Yağ çok korkunç fırladı. Bir beş kilo alınca epey gidiyor bana tek kişi olduğum için ama kalabalık aileleri düşünemiyorum.
Biz dört beş tane alıyoruz senede.
Neden stok yapıyorsunuz?
E fiyat artıyor.
Biz kalabalık aile olduğumuz için bir litre iki günde bitiyor. Mecburen beş litre alıyoruz. Valla ben iki hafta önce aldım.
Ne kadar almıştınız?
üç yüz doksan T L.
Şu an dört yüz elli ile dört yüz seksen lira arasında.
İki de iki hafta önce almışım yani. İki tane de aldım. Keşke o zaman üç tane de alsaydım.
Onlar bitince zamlı fiyattan almak zorundasınız.
Stok bir işe yaramadı demek.
Fiyatı sürekli artıyor diye stok yapıyor tüketici ama zamlardan kaçamıyor. Yılbaşından bu yana seksen lira, sadece son iki haftadaysa otuz beş lira birden zam gördü ayçiçek yağı. beş litrelik ayçiçek yağının fiyatı neredeyse beş yüz liraya dayandı.
Çeyrekle yarışıyorlar. Çeyrek yükseliyor, o da yükseliyor. Geçen sene yüz doksan liraydı, şu an beş yüz lira diyeyim sana yani dört yüz seksen lira.
Bir ay evvel dört yüz liraya aldım.
Tarlada hasadı devam ederken raflarda fiyatı artıyor. Tarladaki kuraklık ve artan maliyetler market raflarına yansıyor. Son iki haftada ayçiçek yağına yüzde onu aşan zam geldi. beş litrelik ayçiçek yağı şu anda marketlerde en ucuz dört yüz elli liradan satılırken en pahalısı dört yüz seksen liraya kadar çıktı.
dört yüz seksen lira. Çok pahalanmış ya. Ayçiçek belki de bu sene Trakya'da olmadı mı acaba?
Ayçiçek üretiminin en fazla olduğu Trakya'da iki yıldır üst üste kuraklık yaşanıyor. Toprak susuzluktan çatladı, ayçiçekleri olgunlaşamadan dalında kurudu. Verim ciddi oranda düştü. Trakya Birlik ayçiçek yağının alım fiyatını yirmi sekiz lira olarak açıklayınca üretici hüsrana uğradı.
Sadece üreticiye verilen fiyatla yapılan bu zamlar açıklanamaz. Üreticinin maliyeti fiyat artışının çok daha üzerinde arttı.
İthalat politikalarındaki belirsizlik de fiyat artışının en büyük nedenlerinden biri. Türkiye en çok ayçiçeği ithal eden ülkeler arasında dünyada birinci sırada. Ayçiçeği üretiminde yüzde elli kendine yetebiliyor. İhtiyacının geri kalanını ithal ediyor.
İthalatın yüzde doksan beşi şu anda savaşta olan Ukrayna ve Rusya'dan yapılıyor. Çok sıklıkla gümrük vergilerinde değişiklikler yapılıyor. Bunun faturası da tüketiciye kesiliyor açıkçası.
Ya işte buna bir tedbir almaları lazımdı.
Bu beş litrelik ayçiçek yağının satış fiyatı Haziran ayında dört yüz on liraydı. üç ay içinde elli lira birden zamlandı ve son fiyat etiketi değişikliği bir gün önce gerçekleşti. Şu anda tüketici aynı yağı sofrasına daha pahalıya koyuyor. Satış fiyatı dört yüz altmış lira.
O an paranız olmadığı zaman hani beş litrelik değil bir litrelik alıyorsunuz. Çocuklar olduğundan dolayı kızartma falan da yaptığımız için onlara en fazla hani on gün falan gider.
Patates kızartacaksan aynı yağla tekrar bir patates kızartıyorsun.
Ama sağlıksız.
Biliyoruz, yapacak bir şey var mı?
Önceden rahattık yani, hiç böyle etiketlere bile bakmıyorduk. Ne ihtiyaç varsa poşetleyip götürüyorduk yani.
Bugün resmi gazetede yayınlandı. yüzde otuz altı olan ayçiçek yağındaki gümrük vergisi bugün yüzde otuza düşürülmüş. İki yolumuz var. Ya çiftçiyi destekleyeceğiz ve çiftçi bize daha ucuza satabilecek ürününü. Bu sayede hem çiftçi mutlu olacak hem tüketici, ya da ithalatla büyük montanlı ticaret yapanları mutlu edeceğiz. İkisinden bir tanesi ya seksen beş milyon mutlu olacak ya bir milyon insan mutlu olacak, ya azınlık ya karnı doymayanlar mutlu olacak ya gözü doymayanlar. Bu ikisinden bir tanesini tercih edeceğiz. Şimdi bugün